Selamun aleyküm herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz. Yalnız Yunus biraz bayağı bir hasta. Bayağı üşütmüş. Annemin gittiği gün o tarafta yatmıştı. Ben de o tarafa geçtim. Annemin odasında. Camı kapatmadan uyumuş. Ben de yanına gittiğimde gördüm. Hemen camı kapattım. Sonra üşütmüş tabii. Market alışverişi geldi. Bu indirimdeydi şokta. Sevim annem böyle seviyor. Ona göre aldım. Şöyle 15 yumurta hemen hemen 2000 TL'lik market alışverişi. Şöyle ekşi mayalı ekmek. Şöyle 1 kilo muz. Yunus'un ailesine video paylaşmıştım. Kirazdan kompost olur mu demişlerdi. Oluyor, neden olmasın. Hatta video çekenler de olmuş. Gayet de güzel oldu. Rengi de bayağı çıktı. Şöyle iş yeri için bunu 2,5 kilosunu kaynatacağım iş yerine. Sadece şöyle sütler alıyorum. Seviyor. Almayan yoktur yani. Alma taraftar değiliz ama süzme peynir bu indirimdeydi. Tereyağımız bitmiş. Şöyle 1 kilo tereyağı aldım. Onları ben böleceğim. Böyle dilimli aldım. Bir tane süt. Şöyle tava yoğurdu aldım. İşte keklere, poğaçalara katmak için zaten ev yoğurdu kullanıyoruz. Ev yoğurdu az kalmıştı. Sarim normal <laughs> ayran içmiyor. Bu diyor yoğurtlu. Kızım bu neyden <laughs> yapılıyor diyor. Çamlıca gazoz. Arada kendimizi de şımartalım. Bu arada <laughs> bugün 3 markete bölündük. Çünkü diğer marketlerden istediğim yoktu. Getir firmasının şeyinden de tavuk falan da geldi. Sos matiğim de bitmişti. Ben bunu kullanıyorum.
Şöyle salkım domates aldım. Bir paket tavuk. Şöyle biraz nektari. Biraz elma. Az az alıyorum ki çürümesin diye. Yusuf'un falan mamalarına da katılıyorum. Biraz şeftali. 1 kilo soğan aldım. Onları da yerlerine yerleştireceğim. Şöyle yarım kilo kabak aldım. Kabak çok evde yenmiyor. Yusuf'a falan mama yaptığım zaman 1 kilo patates aldım. Patates vardı. Üstüne biraz daha ekledim, lazım oluyor çünkü. Artık taze patatesler çıktı. Şöyle 2 tane elma çeşidi aldım. Şöyle 1 kilo da patlıcan aldım. Artı başka bir firma marketinden de getiriyorum da. O da gelmedi. Onun 2 ile 4 arasıydı herhalde. Saat şu anda 1.30 geçiyor. Oradan kıyma, 2 paket ıslak mendil ve hamsterımıza yem aldım. Toplamda 2000 TL tuttu. Sevim annem geldiğinde <laughs> yemeklik malzemeleri görsün. Öncelikle şunları alalım. Tereyağı da birazdan bölerim.
Efendim anneciğim. Meyve suyu getireyim mi? Tamam, ayran getiriyorum. Makinem de bitti. Bugün çocuklar 8'de kalktı. Yusuf herhalde o yüzden erken yattı. Yani yarım saat erken uyudu uyku saatini. Bu poşetler lazım oluyor. Şu patates şuraya. Bugün hava biraz soğuk. Evde doğalgaz yanıyor. Bunlar meyveleri buzdolabına doğru koyacağım. Buzdolabına yıkayalı raflarını 2 hafta oldu. Ama zaten haftalık, hatta günlük siliniyor içi. Patlıcan, elma.
Efendim. Geliyor. Bunları da ayrı şey yapacağım. Şöyle yumurta şeyim var. Yumurtayı da buna koyacağım. Sonra da ayrı istiyorum. Sonra 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Herkese kutlu olsun. Benim annem de izliyor videolarımızı. O yüzden dikkatli ve güzel yorum yazarsak çok mutlu oluruz. Bir şey demeyeceğim. Yunus'un evresine bir şey gelmişti de o yüzden. Sarem'e de ayran götüreceğim şimdi. Yunus'un da hasta. Şimdi onun sabah şehriye çorbası yapmıştık. Akşama doğru da mercimek çorbası istedi. Bir mercimek çorbası yaparız. Taze patatesler. Dışarıda da çamaşırlar var. Onları almam lazım.
Soğan patates vardı ama ben gene de ekliyorum. Taşıması zor oluyor. Çayı da ekleyeceğim şimdi. Sonra bulaşık makinesini boşaltırım. Şimdi efendim, Allah herkese karşısına iyi insanlar çıkarsın. Güzel insanlar. Hayırlı pazarlar bu arada. Sevim annem yarın gelecek. Ben dedim ona hazırlık olsun. Video çekemez. Mutfak dolabını kullanamadığımız için böyle her yerde ıvır zıvır çok oluyor. Çok sessiz, sakin biriyimdir. Kimsenin etlisine, sütresine karışmam. Hatta lisede <laughs> sessiz, sakin derlerdi bana. Hatta lisenin yıllığında bile yazıyor. Sessiz kız diye. <laughs> Çok şükür evimize huzur, sevgi, saygı. Allah herkesin evine hayırlı şeyler nasip etsin. Şekerli konsola geri götüreceğim. Annem çünkü <laughs> en çok şekeri Sevim annem kullandığı için kırarım diye şeye koymuş.
Bugün esiyor. Dışarıda da çamaşırlarım var. Onları alacağım. Yusuf Eren'in maması var. Çorba içer. Bunları çeyizinde aldım. Üçlü takım. Bizim dolapların içi küçük olduğu için sığışamıyoruz. Saniye. Düşürdüğünü kaldır kız. Ağzını yüzünü şey.
Şişti.
Ver.
Anne karnım şişti.
Tamam.
Karnıma baksın.
Tamam, babanın kapısını çal.
Diye.
Tabletini al oradan.
Diye.
Dinlen biraz.
Karnıma baksana.
O zaman istersen çatal kaşıkları boşalt. Spor olsun.
Şişti. Yap. Ben bunları boşaltacağım.
Tamam. Hadi bakalım boşalt bakalım.
O küçük pisi.
Hı hı. Evet, Sarem de bana yardım etmeye geldi. Ben de şuradakileri çalkalayayım, makineye koyayım. Sen niye kırıyorsun kız?
Sen bunları yapabilir. Ben şimdi dışarı çıkayım. Çamaşırları toplayayım. Havada Afrika tozları var. Şimdi çamaşırlar toplanacak. Köpüşü sormuşsunuz. Köpüşün sahipleri var. Bazen uğuluyor, bazen havlıyor. Yusuf'un kıyafetleri. Dün Yusuf'u yıkadım. Şimdi kıyafetleri içeri alalım. Bugün bayağı esiyor. Efendi uyanmadan toplayalım. Günün rüküşü benmişim. Seçildim. Dün bu saatlerde daha sıcaktı. Esmiyordu. Dün siyahları yıkamıştım. Onları da alalım. Dün kendi çarşafımı falan değiştirdim. Onları da yarın asarız. Camı açık bırakmışsın. Çarpmasın.
Bir yerden duman kokusu geliyor. Bunu da içeri götürelim. Bakın bakın ne açmış. Bakın şuradaki açmış mı? Evet, oradan da veriyor. Bakın bu kışın kahverengi oluyor. Yazın da yeşil renge dönüyor. Küpeliler de burada. Buradan şimdi turuncu şey açacak. Hatta diğer taraftan açmış. Bunlar dökülmeye başlıyor. Tekrardan açacak. Biberler gerçekten o taraftan bu tarafa alınca şey yaptı, coştu. Bunlardan da iki tane açtı böyle.
Bakar mısınız? Hatta veriyor buradan da bir bayağı. Şuralardan da açacak. Bunu kendi annemden almıştık. Domatesler de maşallah coşuyor. Malta erikleri de bayağı kızarmış. Annem gelince alır. <laughs> Ben şimdi çamaşırları katlayayım Yusuf Arel uyanmadan. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Sevimin Yuvası ve ailesine.